Belli bir dönemde gerçekten Allah'a inanmış insanlar, yeniden ruhlarının abidesini ikame etmeye çalışan insanlar, Muhammed'i ses ve soluğu sallallahu aleyhi ve sellem dünyanın dört bir yanına duyurmak isteyen insanlar, ruh ve mana köklerinden gelen değerleri bir abide şeklinde bütün dünyanın gözüne sokmak isteyen insanlar, o irtica paranoyasıyla böyle hep eziliyordu, hep elekten geçiriliyordu, presleniyordu. En yakın dönem itibariyle Hazreti Pir'i ve onun talebelerini düşünebilirsiniz. Düşünün ki Demokrat Parti iktidarda olduğu zaman bile Müslümanlara şöyle böyle bir nefes aldırmıştı, rahat bir nefes aldırmıştı ve bir sürü İmam Hatip açılmıştı o dönemde. Ama düşünün elli sekizde Ankara davası vardı ve rahmetlik avukat, cesur insan, onun ilk defa o davada dava vekilliği meselesi söz konusuydu. O günleri ben çok iyi hatırlıyorum. Hiç durmadı o, yani o irtica paranoyası hiç durmadı ama belli bir kesim tarafından diğer yığınlar ve kitleler de o mevzuda o ölçüde duyarlı değillerdi yani. Efendim öyle bir şey olmuş, farkında bile değillerdi. Şimdi de görüyorsunuz yani. Her yerde kızıl kıyamet kopuyor. Her gün fezai ve fecai adeta birbirini takip ediyor. Fezai, fecai, fasit daireleri. O olumsuzluğu doğuruyor, o olumsuzluğu doğuruyor, o olumsuzluğu doğuruyor. Fakat insanlar hala keyiflerinde, zevklerinde, lezzetlerinde. Bir bayram olunca otellere dökülüyorlar, denizlerin kenarına koşuyorlar, eğleniyorlar, gülüyorlar. Hiçbir şey yokmuş gibi. O dönemde de öyleydi yani. Bir kesim zulüm yapıyordu, değişik itisaflarda bulunuyordu, haksızlıklarda bulunuyordu. Beri tarafta bir şeyden anlamayan insanlar da galiba bunlar da hak etmişler ondan dolayı. Şu anda da çokları tarafından belki söylenen sözler, medyaya da intikal eden şeyler, o oluyor diyenler bile var, o oluyor diyenler. Şimdi de o zaman onu ortaya atan insanlar irtica dediler. Belki o gün kanunların içine sokuldu ama esas yüz altmış üç vardı. yüz altmış üçteki şey, o birinci fıkrayı okudum. Efendim iki seneden yedi seneye kadar cezasıydı onun, cezası vardı. Şimdi de onun yerine belki hukukta da adı yok bu meselenin. Yani sözlüklerde de adı yok bu meselenin. Gavurca bir kelime. Onunla lisanını kirleten insanlar, bir tanesi onu ortaya atınca aklını peynirle yemiş bir sürü insan. Bunlar nezaketsizce oluyorsa ikaz edin beni, kullanmayayım. Aklını peynirle yemiş bir sürü insan da aynı kelimeyi telaffuz etmeye durdular.
Bu deyişe, bu şekilde duruşa, bu şekilde tavra, bu şekilde telaffuza bakınca insanın aklına ben çocukluğumda o günleri gördüm. Daha sonra da zaten filmler, milimler, televizyonlar gösterdiler. O Almanya'nın deli tekesi elini böyle yapınca falan diyordu. Dağları aşarım. Herkes bağırıyor, dağları aşarım. Deryaları geçerim, deryaları geçerim. Muhalif geleni bitiririm, bitiririm. Yirmi bilmem kaçta hepsinin hakkından gelirim. Herkes gelirim diyordu. Bunlara, bunlara şöyle denir. Efendim, bunlar ekelu ukulehum bil cübni. Evet, sonra arkadaşlar ilahiyatçılar sorarsınız bu ne demektir diye. Onlar da her şeyi tekrar etmeye başladılar. Ya yerinde mi? Hukukta böyle bir tabir var mı? Bu dediğimiz şey yarın kalkar tarih bize sorarsa, yarın hukukçular bize sorarlarsa, dünya bu meseleyi bize sorarsa diyeceğimiz bir şey var mı? En azından diyecek şey adına aklımızı kullanmalıyız. Bütün bütün akılsızlığa girmemeliyiz. Birisi öyle delice bir şey attı ortaya, diğerleri de aldı onu hemen dillere pelesenk tekrar edip durdular. Millet de bilmiyor galiba çok kötü bir şey bu falan dediler yani. Vardı yani belli bir dönemde belki hani bunların paralel dedikleri şeylere belki uygun. Belki onlar için söylenmesi gerekli olan bir şey olabilirdi. Çünkü anlamsız bir şey bu anlamsız iddialar için kullanılabilirdi bu. Fakat bugün hizmet eden camiaya karşı kullanıyorlar.